Allah'a yöneldiği zaman kişinin Amentü Billahi imanı kapsamında, ne demek Amentü Billahi imanı kapsamında? Allah'ın dışı var sanmamak ve orada da müstakilen var ve muhtar bir şeyler üretmemek demektir. Kendini Allah'ın dışı var da sen de oradasın sanmamak. Bu Amentü Billahi kapsamında imandır. Allah'a böyle yönelmek, işte kul olma bilinci bu yönelişin temelini oluşturur. Çünkü bu yönelişin temelinde diyorsun ki Allah'ım beni yaratan sensin. Ama nasıl yaratan sensin? Senin dışın var da beni de dışında yarattın değil. Dunihi algı olmaksızın Amentü Billahi kapsamında söylüyorsun bunu.